Merhabalar. Bugün sizlere After Effects'in içine nasıl CC atacağınızı göstereceğim. Umarım açıklayıcı anlatırım. Eğer anlamadığınız bir yer olursa zaten yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak indirilenlere giriyorum ben. Tabi burada ben hiçbir yer açmadım. İndirilenler, mesela bu CC'yi After Effects'in içine atmak istiyorum. Nasıl yapacağım? After Effects. Sağ tık yapıyoruz. Dosya konumunu açıyoruz. Tekrar dosya konumunu açıyoruz. Videoyu burada durduruyorum. Çünkü kendi DC sunucumuzdan bahsetmek istedim. Gördüğünüz gibi burada BFAMP Community. Peki DC sunucumuzda ne var? Şu an aktif olarak bir edit yarışmamız var. Gördüğünüz gibi burada gruplara ayırdık. Bunu ilk defa yaptık bu arada. Gördüğünüz gibi burada oylamalar falan. Gördüğünüz gibi burada pre ve elimizle saydık. Neredeyse 281 ya da 300 tane AMP preset var bunun içinde. Şu an açamıyorum çünkü QR'lar var. AE preset'ta da gördüğünüz gibi şeyler var. Buradan sunucu takviyesine de basabilirsiniz. Çünkü sunucu takviyesi yaparsanız hem ova veriyoruz hem de bedava bu harika preden yararlanmış oluyorsunuz. Drop'ta da gördüğünüz gibi her gün yeni şeyler atmaya devam ediyoruz. Buradan presets kısmı var. Sizde böyle olmayacak. Siz buradan kendinizde yeni klasör ekleyip CC işte böyle yerler oluşturacaksınız. Şimdi farklı bir pencere açıp indirilenleri böyle küçük kutucuk haline getireceksiniz ve Liquid CC West'i CC'nin içine atacağız. Gördüğünüz gibi bu klasörü taşımak için izin almasınız diyor. Devam diyoruz. Shake'de de aynı şeyi yapacaksınız. Shake'de böyle özel bir yer oluşturup buradan yapacaksınız. Yani hiçbir şey fark etmez. Şimdi bakalım olmuş mu? Bu arada abone olmayı da unutmayın hocam. Böyle şey yapıyoruz. Yorumlarda birisi istemişti, o yüzden çekiyorum bu videoyu. Şimdi 1440'a 1800. Hemen şunu herhangi bir şey yapalım. Herhangi bir videomuzu atalım. Tamam. Buradan zaten nasıl CC şey yapacağınızı öğrettim size. Sağ tık. Adjustment Layer. Buradan neydi? Liquid miydi? Gördüğünüz gibi Liquid CC West buraya geldi. Bakalım olmuş mu? Yani bak gördüğünüz gibi CC'miz de hazır.
Peki. Bununla hiç uğraşmak istemiyorsunuz, nasıl yapacaksınız? Adjustment layer'e geliyorsunuz. Animation, Apply Animation. Buradan tıklayacaksınız buna ve buradan gördüğünüz gibi yapabiliyorsunuz. Ama bunlara kayıt burada olmayacak. Hep böyle amele gibi oradan yapmak zorunda kalacaksınız. Benim gösterdiğim gibi yapın, tek tek kurtulun. Umarım size açıklayıcı olabilmişimdir. Size bir şey gösterebilmişimdir, öğretebilmişimdir. Şimdilik hoşça kalın.